Efsaneye göre dünyanın en zengin ülkesi Mısır'da maden zenginleri birleşip kadim Mısır tanrısı olan zenginlik tanrısı Exodia'yı bir ayin ile dünyaya getirdiler. Bu tanrı istedikleri her şeyi yerine getirebileceğini söyler. Fakat maden zenginleri arasında büyük anlaşmazlıklar olur. Kimisi dünyanın hakimi olmak ister, kimisi sonsuz güç. Bu çatışmadan etkilenen Exodia yedi parçaya ayrılır. Ve bu yedi parça orada bulunan maden zenginlerine gider. Bu yedi parçaya sahip olan kişi Exodia'yı çağırıp sonsuz güce ulaşabilirmiş. Hikayemize geçmeden önce canlarım, biliyorum günlük video istiyorsunuz fakat videolar üzerinde çok çalıştığım, düzenlemeler yaptığım için günlük yetiştiremiyorum. Çok yoruluyorum. İki günde bir şeklinde atıyorum ama ilerleyen zamanlarda günlük şekilde atmak için çok çalışacağım. Sizden tek isteğim beğen tuşuna basmanız. O beni fena gaza getiriyor. O yüzden lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ha? Po- postacı?
Posta!
Ha? Bana mı bu? Nedir bu?
Bizim postanenin kurulduğu günden beri bugün için bekleyen gizemli ve her postacının içinde ne olduğunu merak ettiği bir teslimat. Bunu merak eden kaç postacı emekli oldu ve öldü sen biliyor musun?
Ha, anlamadım.
Ben postacılar arasında en şanslı olan kişi olabilirim çünkü içinde ne olduğunu göreceğim. Hadi aç da görelim.
Ne? Sizin postane kaç senedir açık ki?
Bizim postane bin yedi yüz yetmiş sekizden beri hizmet vermektedir. Gerisini sen hesapla. Hadi al şu paketi al.
Ha? Oha, üç yüz yıldır bekleyen paketin içinde ne var? Ha? Bu ne ya? Ha, şurada bir kaset var.
Hadi koy da izleyelim.
Ta- tamam gel, içeride vardı sanırım kaset oynatıcı. Hop! Hemen şu kaseti takarım televizyona. Ha?
Sevgili torunum, umarım bu teslimat senin eline ulaşmıştır. Bu postadaki eşyaları sakın, sakın ola kaybetme. Ve o davetiye mektubu ile okuluna git. Ve bizim ailemizin ne kadar güçlü olduğunu Okuldaki herkese göster. Zamanında, zamanında bize atılan iftirayı ve karalamayı ortadan kaldır. O okulda bu iftirayı ortadan kaldıracak çok fazla delil bulacaksın. Aman dikkat et, gideceğin okul türlü türlü tehlikeleri içinde barındırıyor ve o, o mi, milen parça a,
Ha? Hadi, hadi.
Aa, sanırım güveler tarafından yenmiş. Oha, demek ki bunlar varmış postanın içinde.
Ha? Ama devamını öğrenemedim. Bir şey diyordu, devamı neydi ya?
Kusura bakma, üç yüz yıldır bekleyen bir kargodan da bu kadar iyi bir şey bekleyemez.
Of ya, bakalım ne var başka? Aha, bir tane kabul mektubu ve bir de garip görünümlü bir kolye. Ne? Milyonerler Okulu'na kabul mektubu.
Oha! O davet mektubu milyonerler okuluna nasıl kayıt oldun? Sen, sen nasıl olabilir?
Ha? Ben, ben nereden bileyim ya? Milyoner okullarında da oluyor.
O okulda, o okula kayıt olabilmen için milyonerler soyundan gelmen gerekiyor. Ve, ve seni de pek milyoner olduğun gözükmüyor. Gizli zenginlerden misin? Gizli bir hazinen mi var yoksa?
Of ya, saçmalama. Milyoner olsam burada tamircide mi çalışırım sence? Bir dakika, ne var şurada? Bir tane garip bir kolye. Ha? Bu ne?
Parıldıyorsun.
Ha, parlıyorum.
Ben kaçar.
Nereye? Dur! Hayır hayır hayır, sakın bir yere gitme. Aa! Aa! Aa!
Kay. Yaklaş. Yaklaş sevgili torunum.
Buyurun, buyurun büyük baba, ne emredersiniz?
Sana okula başlamadan önce sana vermem gereken bir şey var. Ah, yaklaş oğlum. Bu parçayı, bu parçayı almanı istiyorum. Fakat sakın, sakın kaybetme ve onu yanından ayırma. Benden gelecek talimatları da eksiksiz yerine getir. Büyük babanın hayali gerçek olmak üzere. Bu tarih, bütün parçaların okula geleceği tarih. Ve sen torunum, sen benim varisimsin. Bütün parçaları ele geçirmemi ve Exodia'yı çağırmama yardım edeceksin. Bu parça sana çeşitli güçler verecek. Ama zamanla çözeceksin. Bunu al ve okuldaki diğer parçaları da bul.
Pe- peki, peki büyük baba. Aa, bu nasıl bir şey böyle? Merak etme büyük baba. Ailemizin yüzyıllardır arzuladığı, hayalini kurduğu şeyi benim yardımım ile başaracaksın büyük baba. Benim yüzümü kara çıkarma torunum. Bu arada dikkatli olmalısın. Senin elindeki parçayı da almak isteyen bizim gibi karanlık tarafı seçmiş ailelerin torunları peşinde olacak. Üstün dövüş yeteneklerinle onları alt et ve bir düello ile ellerindeki parçayı al. Düello mu? Onlardan zorla alsam ne olur büyük baba? Konuşmamı bitirmeme izin vermiyorsun. Eğer, eğer zorla alacak olursan sonuçlarına katlanırsın çünkü Exodia'nın parçaları zorla alınamaz. Bir düello ile kazanılabilir. Bunu unutma. Eğer çalacak olursan sonuçları çok ağır olur. Çünkü Exodia zenginlik tanrısı ve zenginler paralarının, eşyalarının, değerli şeylerin çalınmasına asla tahammül edemezler. Sen bir de bunun, yani zenginlik tanrısının neler yapacağını düşün. Şimdi doğruca okula, okulun ilk günü gözlem yap ve bana doğru, doğru raporları sun. Merak etme büyük baba, her şeyi istediğin gibi yapacağım. Önce şunu almalıyım. Hepiniz hoş geldiniz öğrenciler. Bu kocaman okul sizlerin ve sizden önceki kuzenlerinizin, abilerinizin ve ablalarınızındı. Onlar mezun oldu ve şimdi sıra sizde. Burada karanlık sanatları öğreneceksiniz. Bu sanatlar üstün ninja yetenekleri, kötücül kara büyüler ve eşsiz zekanın ürünü olan makineler yapma yeteneğiyle dünyanın sayılı insanlarından olacaksınız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi sınıflara dağılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla tanışın, kaynaşın. Daha sonra ise derslere başlayacaksınız. İlk dersiniz kara büyü.
Aa, ne garip bir okul. Öğrencileri de birbirinden farklı ve hepsi bir garip havalarda. Ha, o ses de ne?
Ah, bakın bakın, bursluya bakın.
<laughs> Bakın, bakın, bakın şu fakire bakın. Bu okulda yerin yok. Buradan git.
Aa, bırak beni ya. Ben, ben okula bursla geldim. Özel olarak seçildim. Okulumun birincisiydim. O yüzden geldim.
Ha işte o yüzden bizler hep milyoner ailesinin çocuklarıyız. Sen ise fakirlerin fakirisin. Buraya neden geldin?
Ha? Ha, çocuğa zorbalık yapıyorlar ya. Durun bir bakalım. Hey, şşt, durun bakalım, ne yapıyorsunuz?
Bu seni ilgilendirmez. İşine bak.
Ha? İşime bakmazsam ne olacak?
Bak oğlum. Bak buraya, biz her sene yeni gelen burslu öğrencileri zorbalarız. Onlar milyoner değil. Bizim okulumuzda yerleri yok. Fakat yapılan anlaşmaya göre fakir okulundan bir tane öğrenci bizim gibi milyoner okulunda öğretim görür. Ve biz bunu istemiyoruz. Ailelerimiz de istemiyor ama okul yönetimi bunu kabul etmiyor.
Ha? Ee, ne yapacaksınız? Bu çocuğu sürekli böyle mi yapacaksın?
Evet, ne oldu? Aa, ne var be? Ne oldu? Bekle, sen de istiyorsan sıraya gir. Önce şu fakir çocukla ilgilenmem gerek.
Onu acilen yere bırak.
Aa, yardım et.
İyi, peki.
Ya hayır! Ay, hey, iyi misin?
Aa, iyiyim iyiyim ya. Bir şeyim yok. İnanır mısın? Sanki, sanki kuş tüyü gibi hafif ve yavaşça yere düştüm. Nasıl oldu bilmiyorum.
Ha, tamamdır, sıkıntı yok. O zorbalara günlerini göstereceğim. Sizler bir daha burada, buradaki arkadaşıma zarar verirseniz karşınızda beni bulursunuz.
Sen, sen kim oluyorsun da İpek milyonerinin oğluna laf atıyorsun? Geri çekil.
Bu çocuk bizim gibi değil. Gerçi sen de bizim gibi değilsin. Neden bizi durduruyorsun? Bak, onca kişinin umurunda değil bu fakir çocuk. Sen niye umursuyorsun? Yoksa sen de mi borçlusun? Sen de mi fakirsin? Sen kimin, hangi milyonerin oğlusun?
Ha, şey, ben, ben de bilmiyorum ki.
Anlaşıldı. Sen de bursla gelmişsin. Ama bu kurallara aykırı. Zaten bir tanesine tahammül ediyoruz. İki tane olması. Ha? Neyse çocuklar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şuradaki ezikle buradaki eziği birbirine çarpıştırırsak ses çıkacak mı bakalım? Hadi deneyelim. <laughs> Gel bakalım buraya.
Ha? Ne yapıyorsun be?
İşim bitti çocuk. Gel buraya.
Hayır. Aa!
Ha? Oh!
Ateş! Ne oldu ya?
Ha? Ne oldu? Böcek mi gördün?
Aa, ha? İşte bana bulaşmaması gerektiğini anlamıştır umarım. Gel bakalım. Nasılsın, iyi misin? Al gel bakalım, hadi kalk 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 kalk. Merak etme, bundan sonra sana bulaşmazlar. Benim adım Fakir.
E, benimki de K.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Çok garip. Çok garip. Büyük babamın bana verdiği parçadaki göz sembolü şu çocuğun kolyesinde de var. Acaba o kolyenin özel gücü ne? Exodia'nın bir parçası olmalı. Bu durumu hemen büyük babama bildirmeliyim. Çok az kaldı. Çok az.
İçeri girebilirsiniz. Müdürüm, müdürüm. Bu okula iki tane mi öğrenci aldın? Sakin ol Ateş. Ne öğrencisi? Tabii ki de burslu öğrenci. Yani fakir öğrenci. Hayır Bay Ateş, sadece bir tane aldı. O halde, o halde dışarıda gördüğüm o ikinci çocuk da kimdi? Sen sanırım Bay Fakir'den bahsediyorsun. Evet evet ondan bahsediyorum. Ee, kayıtlara göre fakirin şanslı birisinin olmadığını, fakirin çok önceden kayıt ettirildiği aile soyundan gelen bir hak olduğu yazıyor ve belgelerde... Aa! Ne oldu müdürüm? Heh, demek ki dışarı okuldan atabilirsiniz değil mi? Bana saldırdı çünkü. Maalesef, maalesef çünkü o, o bu okulun yedi kurucusunun birisinin torunu. Hatta ismi de... Aa! Hayır, o sayfa yırtılmış fakat fakirin ismi açıkça yazıyor. Onu atam. Neden mi? Çünkü okulun kurucularının soyundan gelen birisi asla ama asla bu milyoner okulundan atılamaz.
Ne? Yedi kurucudan birisinin torunu bu. Ah, ona gününü göstereceğim. Bence ayağınızı denk alsanız iyi olur. Sizin atılma şansınız var fakat onun yok.
Ah, nasıl olabilir ya? Acaba hangi, hangi maden milyonerinin torunu? Ama bulacağım onu.
Acaba, acaba milenyum parçası da o torunda mı ki? Umarım onda değildir. O milenyum parçasının içindeki şeytani güç bu okula geldiğinde okul yok oluyordu. Umarım yoktur. Umarım o milenyum parçaları tekrardan bu okulda toplanıp birleşmez ve Exodia bu okulda dünyaya gelmez. Yoksa bizim için
büyük son geliyor demektir.